Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir günümüzü geçireceğiz. Neler yaptığımı anlatacağım size. Hadi başlayalım o zaman. Şimdi ilk olarak dışarı çıkacağız. Bekleyin bir dakika, durun. Arkadaşlar yine arkadaşlar şimdi balkona geldik. Balkonda duruyorum. Ve şöyle bulutlara bakıyorum. Güneşli durmak istemiyorum. Gölgelere bir yere oturmak istiyorum. Ama gölgede oturmak için bir yer yok. Böyle geziyorum şu an. Bakıyorum. Bakalım ne yapacağım. Bir günümü nasıl geçireceğim. Şimdi gidip biraz arkadaşıma konuşacağım. Ondan sonra kardeşime ip atlamayı öğreteceğim. Dur. Kardeşim de kardeş el sallamak ister misin arkadaşlarımıza?
2007 yılında ilçemizde kuruldu. Biliyorsunuz birlikte ilçe bazlı kurduk. Birliğimizde şu an 761 tane üyemiz var.
Şimdi gidelim o zaman.
Yaklaşık 8 tane merkezimiz var mahallelere dahil.
Yanlışlıkla sesler geliyor olabilir. Arkadaşımla konuşacağım şimdi. Esil, video çekiyorum. Sabahın köründe video çeken ben. Dur İkra. Ha. Arkadaşlarımla konuştuk arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu bizim için, sizler için. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalmayın. Çünkü daha devam ediyoruz. Devam edeceğiz çünkü bir günümüz dedik. Geceyi falan da göstereceğim ama siz bunu izlerken sabah olacak eminim. Çünkü ben bunu bir günde tamamlanıyor. Bir günde yapıyorum. Onun için sabah izleyeceksiniz siz. Ben şu an sabah çekiyorum ama gece de çekeceğim. Merak etmeyin. Hani bekleyenler için söylüyorum. Şöyle ileri geri de geziyorum birazcık. Siz bunu gece izleyeceksinizdir çünkü ben bunu bir günde yapacağım. Ama annem bana kızdı, dedi ki niye gece de çekiyorsun? Gece çekemeyeceğim arkadaşlar. Onun için veda ediyorum size. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.